Merhaba köfteler ve henüz köfte olmamış yeni e, takipçiler mi diyelim, yeni bulanlar mı diyelim. Şimdi geçen hafta masaya yatırma serimizde kadın erkek ilişkilerine girişeceğimi söylemiştim. Sonra vazgeçmiştim aslında bundan. Başka bir videoda bundan bahsetmiştim ama laf ağızdan bir kere çıkar dedim ve bu noktada sözümde durmaya karar verdim. Bir de <laughs> diğer çekmeyi düşündüğüm video birazcık ee, olmadı diyelim. Yani fazla detay vermiyorum. Biraz fazla başımı derde sokabilecek seviyedeydi. O sebeple bundan devam ediyorum. Şimdi tabii bunu ben daha önce bir kere çekmişim şey olarak, boşanmalar niye arttı diye. Hepsini bir playlist yaparım. Onu da iki parça halinde çekmişim. Bunda da aynı mantıkla iki parça halinde gideceğiz. Çünkü anlatacak çok şey var. Bunları bir videoya sığdırmak doğru değil. Yani ama aynı anda çekeceğim. Böylece hani fazla dağılmamış olacak. Arka arkaya da izleme şansınız olacak. Birine bir gün veririm, diğerinde ertesi gün. Olay şu aslında. Kadın erkek ilişkileri bir alışveriş. Aslında her şey böyle. Yani mesela iki arkadaşın arasında da sürekli olarak e, bir tarafa yönelik gidişat olursa belli bir süre sonra o arkadaşlık biter veya iki tarafın da faydası kesildiği zaman bir arkadaşlık bitiyor biliyorsunuz. Mesela normalde her gün gittiğiniz iş yerinizdeki kişilerle görüşürken işten bir sebeple ayrıldığınızda e, çok kısa sürelerde o kadar vakit harcadığınız kişilerle aranızın e, koptuğunu göreceksinizdir, deneyimleyeceksinizdir. E, belki de deneyimlediniz yani. Okulda da aynı şekilde okul değişimi, okul bittiği zaman e, görüşmeyi kesmek vesaire vesaire. Yani bu ayıp bir olay değil. Genel olarak insan ilişkileri böyledir. Birini sevmek de mesela böyledir. Çünkü birini sevdiğiniz zaman aslında bazı hisler duyuyorsunuz. O iyi geldiği için de e, bir sevme ihtiyacı oluyor. Yani o bile biraz bencilce bir davranış aslında. Bunlar gayet normal şeyler. Yani hani bunları e, kabullenmek, kabullenmemek konusunda çok yanlış düşünüyorsun falan diyebilirsiniz. Yani yorumları da genelde okuyorum. E, düzgün yazılmış yorumlara cevap da veriyorum ayrıca yazaraktan. Ama yani e, küfür, kıyamet olanları pek dikkate almıyorum açıkçası. Ona göre yazabilirsiniz istiyorsanız. Şimdi olay şu, çocuk mevzusu çok önemli bir noktada. Genel olarak bizim hayatımızı çok etkiliyor. Yani çocuk sevgisinde bile bencilce bir taraf var, oraya da geleceğim. Şimdi olay şu, çocuk insan psikolojisinde şeye eşdeğer, ölümsüz olma.
Mesela baktığınız zaman bir şekilde bu doyuma ulaşacak, bu noktaya ulaşacak kişilerin çocuğu olmadığını görebilirsiniz. Yani adam evlenmekle falan uğraşmamıştır. Soyu devam etmemiştir. Çünkü adam zaten yaptıklarıyla bırakıyor. Bu da zaten Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisinde bu aralar çok duyuyorsunuzdur. Ee, üst sıralarda olan bir olay. Yani kendini gerçekleştirme durumu. Artık hayattan alacağın tatmini almış oluyorsun. Bu mesela keşişlerde de buna benzer bir durum var ayrıca. Yani hani zaten dünya üstünde herhangi bir şeyin tek bir yapan olduğunu ben düşünmüyorum. Genel olarak ee, farklı farklı anlayışlarla bunlar bir noktaya gitmiş oluyor. İnsanların kendini soyutlama biçimi veya düzene tam oturmamış durumu vesaire vesaire bunlar olabiliyor. Şimdi e, çocuk mevzusunun niye ölümsüzlüğü e, yaptığını düşünürsek, mesela baktığınızda bugün koronavirüs bile ne yapmaya çalışıyor? Zaten virüsler genel olarak ya cansız kabul ediliyor ya da canlılığın en gelişmiş hali diye. Niye? Çünkü virüs e, enerji üretmekle falan uğraşmıyor. Sadece bütün yapısı genetiğini aktarma üzerine. Yani başka bir canlı buluyor, onun kaynaklarını kullanarak kendi genetiğini kopyalıyor. Yani kendini e, sonsuzluğa ulaştırma çabası gibi düşünebilirsiniz. Bizde de aynı şekilde çocuk mesela, e, aa çocuğum var, benim yapamadığım işleri o yapacak falan filan. Mesela çocuğunuzun e, bir şeyleri başarmasını isteme sebebiniz de genelde kendinizsiniz aslında. Çoğu zaman böyledir yani. Hani çocuğum şunu yapsın, bunu yapsın. Ee, anne babalarla çocuklar arasındaki çatışmalar falan hep böyledir. E, hatta üstüne mesela e, anneanne babaannelerin veya işte e, yetişkin çocuğu olanların hani hadi bir evlen, ondan sonra hadi bir çocuk yapın. Niye? Torun sevgisi dediğimiz şey aslında şeyi güvence altına almak. Ha iki üç e, nesil beni hatırlayacak, ben ölmüş gibi olmayacağım. Halbuki çoğu kişi e, hadi mesela anneannesinin annesini hatırlayan falan çok az kişi vardır dünya üstünde. Hani yani az çok büyük dede, büyük bilmem ne oraları falan hatırlanıyor. Ondan sonra yoksun aslında, dünyaya hiç gelmemiş gibisin ama olsun, biz bu şekilde hissediyoruz. Bu hissetme durumu da e, çok eski zamanlarda, tarih önceki zamanlara dayanıyor. Niye? Çünkü mesela çocuk yapma isteğinde olan kişilerin e, çocukları daha fazla yaşıyor. Niye? Çünkü zaten mesela olsa da olur olmasa da olur diyen adamın e, bir iki tane çocuğu olacaksa onların geni devam etme ihtimali yok. O yüzden de çocuğu çok olmasını isteyenlerin, hatta bir noktada da libidosu daha fazla olanların Daha çok çocuğu olduğu ve bugün mesela biliyorsunuz cinsellik konusu hep bir gündemde yani. Hani hiç e, mesela birçok şeyin yerine hep o konuşuluyor. Hep bu sadece erkek tarafında da değil yani genelde erkeklerin üstüne kalmış bir yaklaşım bu, erkekler abazadır bilmem ne. Kadınların da gündemi bu genelde böyle. Bunun sebebi de işte dediğim gibi o zamanlar libidosu düşük diyelim. İnsanlar zaten iki üç çocuğu oluyor. E onlar da e, o zaman biliyorsunuz şey yok yani öyle tıbbi durumlar yok. Bugün havuzda doğum, sezaryen doğum, bir ton doğum şekli var. Yani çocuk takip ediliyor. E, genel olarak anne çocuk ölüm oranları çok düştü. O zaman öyle değil yani göbek bağını bile taşla falan ezerek koparıyorlardı yani muhtemelen. <laughs> Veya kendi kendine düşüyordu. Hani şimdi o zamanlardaki duruma baktığınız zaman e, üremenin her şeyde etkili olduğunu görürüz eş seçiminde. Niye mesela hani erkeklerin beğendiği vücut tipi genelde kadının normal doğumu rahat yapabileceği şekil. Kalçanın genişliği işte veya ne bileyim çocuğu emzirebilmesi vesaire. Kadınların e, erkek seçimi nedir? O da genel olarak e, çocuğuna ya bakabilecek şekilde olması. Erkeğin yani güçlü kuvvetli işte avlanabiliyor vesaire gibi veya çocuğun babasına benzemesini istediği gibi. Yani bu adam mesela günümüzde bu vardır yani e, görürsün mesela adam e, kaçmıştır çocuğu yapıp kadının üstüne kalmıştır ama o kadın niye bu çocuğu doğurdu, niye büyüttü, hani aldırmadı veya işte ne bileyim başka bir şekilde e, olmadı büyüttü falan. Çünkü o adam aslında e, dünya üzerinde hayatta kalabilme konusunda mesela birçok ailede sıkıntı yaşamıştır, bir şey yapmıştır. E, bu hayatta kalabilme e, becerisine sahiptir. Kadın da bakmıştır ya benim çocuğum da böyle hayatta kalabilsin diye onu seçmiş olabilir. Yani e, çağlar boyunca dediğim gibi yani o zamanlarda anne büyütmese o çocuğa bakacak kimse olmaz. Yani çocuğun e, büyümesi, doğması falan hep genelde kadının elindedir. Bu sebeple de yani kadınların eş seçimi bu çerçevede olur. Erkeklerinki de benziyor. Zaten genel olarak mesela bu cinsellik yaşamayan türler bile üremeye çalışıyor. Yani balık bakıyorsun dişi balığı e, beğendirmeye hani yumurtlaması için bir ev yapmaya çalışıyor. Hiçbir e, ne bileyim cinsel ilişki yok onlarda yani hiçbir tatmin yok. Ne yapmaya çalışıyor? Üremeye çalışıyor. Bunu yapmayan balıklar zaten yok oldu süreçte. Anlatabiliyor muyum? Birazcık evrim muhabbetine de girmiş olduk. Hani e, insanlar genelde evrimi maymun niye insan oluyor? Öyle bir şey yok. Yani yok oluyor. Yani evrim şey olarak çalışıyor arkadaşlar. Her şey var. Onlar eleniyor.
Veya bazılarının doğduğu zaman ölüyorken artık doğduğu zaman ölmemeye başlıyor. O şekilde çalışıyor. Yani yoksa hiçbir şey biçim değiştirmiyor. Bunu tabii idrak etmek çok zor. Bir de e, yine eski videoların birisinde, ekonomi videosunda da açıklamıştım. Yani bizde bu birazcık e, siyasi öğe yani. Hani evrime inanmak, evrim teorisi nedir falan böyle bir şey yok yani. Hani bunu birçok e, yabancı kaynakta çok rahat görebilirsiniz. Genel olarak çevreye uyum sağlama. Mesela şimdi bu e, şeyde de bununla ilgili video çekeceğim ama mesela genel olarak evden çalışmaya alışmış insanlar şu anda çok sıkıntı çekmiyor benim gibi. Ama e, eskiden beri işte çalışanlar veya hani e, sürekli dışarıda gezenler daha zorlanıyor. Kafayı yemek üzereler mesela birçoğu. Onlar için de güzel bir video çekeceğim zaten. Psikolojiyi nasıl sağlam tutarız diye, evde çünkü sürekli kalıyoruz. Yani bu durumda bu şartlar değiştiği zaman bazıları uyum sağlıyor. Ama değişmeyen tek bir şey var. Kadınlar çocuğun e, büyümesinden tek karar alan e, merci diyebiliriz. Yani bir kadın istemiyorsa onun çocuğu genel olarak, hani istisnalar hariç, çünkü ölüyor mesela, erkek büyütüyor falan filan, ama genel olarak dişi ölürse yavru büyümüyor. İnsan yavrusu da zaten inanılmaz meşakkatli. Yani hani öyle bir iki falan doğacak biçimde değil. Zaten bizim mesela balıklara göre daha libido yüksek olması, mesela balıklar herhangi bir haz duymadan yumurtluyorlar ve bırakıyorlar. Çünkü çocuğu büyütmede çok sorun yok. Yani binlerce yumurtayı bırakıyor, ikisi de bırakıyor. Dış döllenme falan filan, hop büyüdü. E onlar için böyle bir hormona sahip e, elenme sistemi olması gerekmiyor ama insan yavrusu normal şartlarda akıl kârı bir şey değil. Yani o zamanları düşün, tarih öncesini düşün. Kadın hamile kalıyor, altı ay koşamıyor bile. Yani beş altı ay boyunca koşacak durumu yok. Yani yırtıcıdan bile kaçacak hali yok. Erkek ona yiyecek içecek getirmesi lazım falan filan. Koruması lazım. Yani doğduktan sonra gene bir ton sorun. E, bayağı meşakkatli. O yüzden de sadece artık e, libidosu çok yüksek olanlar buna dayanamadığı için çocuk doğuyor. Zaten o zamanlar doğum kontrol vesaire de yok. Zaten bu zamanla süreç evlilik noktalarına geldiğinde de günümüzden farkını görebileceğiz. Mesela eskiden evliliklerde ne oluyordu? Ee, kadınlar yine seçen taraftaydı. Yani e, çünkü doğum kontrol olmadığı için erkek ne yapıyor? Geliyor, İşte çocuğu olsun istiyorsa zaten cinsellik yaşayamıyorsun falan. Bizim yani e, bin dokuz yüz seksen nesli falan da aynı şekildedir. Evlenmeden pek bir cinsel deneyim yaşamaz yani. Kadınlar zaten yaşamıyordu falan. doksanlarda da genelde bu durum böyle. Hani doksandan sonraki nesil birazcık daha aktif gibi. Şu andakiler mesela lisede bile başlıyormuş galiba. Ama öncesi genel olarak çok e, aktif değildi. Bu eskiden Avrupa tarafında da gene Orta Çağ'da falan öyleydi. Yani hani gidiyorsun muhallebicide takılıyor gibisin kadın erkek. Tanışıyorsun vesaire. Sonra erkek evlilik teklif etmesi gerekiyor. Mesela bunu Witcher'ın dizisini izlediyseniz de oluyor. Yani kadınlar genelde eş seçiyor. Evlenecek. Geliyor dükler mükler geliyordu ya orada hani kiminle evleneceksen artık seç falan diye. Çünkü o çocuk ona şöyle bir yani herhangi bir cinsellik yaşanırsa çocuk doğma ihtimali çok fazla. O da neye sebep oluyor? Adam erkek olarak evlenme teklif ediyor. Şimdikinden tamamen farklı, bekliyor. Mesela kadın reddedebilir, kadın seçen tarafı orada evlilikte. Şimdi bizim günümüz dünyasında evlilik teklifine bakın. Genelde üç dört yıllık bir e, çıkma dönemi varsa e, hadi artık evlenme teklif et falan, hani kadın biraz sıkıştırıyor. Artık teklif etmeyecek misin? Şu da teklif etmiş, bir teklif et artık falan gibi. Yani aslında kadın bekleyen tarafta. Niye? Çünkü artık doğum kontrol olduğu için cinsellik genel olarak e, şeye düşmüş vaziyette. Yani e, tamam erkeğin ulaşması halen zor ama sonuçta sıfır ihtimal değil. E, kadınlar da buna e, ulaşmak istediğinde zaten sınırsız seçenek var. O yüzden kadınlar için normal sevgili e, bulmak çok kolay bir şey veya işte herhangi bir e, cinsel aktivite için partner bulmak tamamen kolay, yani çok kolay. Ama iş evlenme noktasına geldiğinde e, hani yine erkeklerin bazıları evlenebilir, evlenemeyebilir ama onlar zaten hani çocuk e, büyütmeye veya e, nasıl diyeyim genlerini bir sonraki nesle aktarmaya uygun bulunmuyor kadınlar tarafından. Yani hani ne çocuğa ne bileyim bir zeka e, konusunda geç e, zekilik genleri geçirecek artık nasıl derseniz veya işte ne bileyim e, herhangi bir yakışıklılık olabilir. Yani çocuğum bu adama benzesin de demiyor kadın. Aynı zamanda çocuğu iyi büyütecek imkanları da yoksa onlara tercih etmiyor. Ama onun dışında biraz eli yüzü düzgün bir adam, evi, işi vesairesi varsa zaten evlenemeyeceği herhangi bir şey yok yani, hani durum yok. Ha tamam, istediği herkesle evlenemez sonuçta, çünkü bugün çok zengin ve çok güzel kadınlar da var. O yüzden onlar tercih etmeyecektir halen herkesi ama genel olarak e, Birçok kadını e, evlenmeye ikna edebilir bu erkekler. Şimdi ne oluyor? Evlenmek isteyen erkek seçici durumda. Sevgili olmak isteyen de kadın seçici durumda. Yani bu ne oluyor? Bir alışveriş ortamına ortam hazırlamış oluyor. Tamam, bir şeye talep çok var ama diğer tarafa da hiç talep yok. E şimdi bakıyorsun mesela kadın erkek ilişkileri diye hep anlatıyoruz şu anda. Ama ortada bir e, değişim de var. Yani nasıl bir değişim? E şimdi e, cinsellik daha kolay yaşanıyor bir. Ayrıca bunu isteyen kadına da ulaşmak kolaylaştı. Yani sosyal medyası, Tinder'ı bilmem nesi. Aynı zamanda da erkekler için mesela şey durumu da var. Bakıyorsun mesela profillere, bütün kadınlar birbirine benziyor. Yani hani bunun farkını göremiyorsun. Bir de üstüne şey de ekleniyor. Mesela alışveriş türü dedik ya en başında videonun. Yahu şu anda e, telefonu mesela bak ben telefonum bir önceki telefonum üç dört telefonum var, tamam mı? Hepsinin markası ayrı. Neden? Çünkü değiştireceğim zaman ihtiyaçlarım var. Bu ihtiyaçlara en iyi cevap verecek telefonu tercih ediyorum. İnsan ilişkileri de böyle olmaya başladı. Birçok insana ulaşabildiğimiz için bize en çok ihtiyacımızı karşılayan insana geçiş yapıyoruz. Tabii şimdi e, alışveriş kültürü, e, normal objeler için olan alışveriş kültürü ilişkilere de yansımaya başlıyor. Ne oluyor? Sen ya işte biraz güzel olsun, işte bununla bir şeyler yaparız, sonra da takıldıktan sonra ayrılırız falan, yenisine geçeriz. Yani o süre takılmalık kız bakıyorsun veya işte ee, kadınlar da aynı şekilde ya işte bunları böyle böyle bir özellikleri olsun, bunlarla bunu yaparız. Mesela boşanma noktası oluyor ya, yani çocuğu yapayım ondan sonra boşanırım gibi e, düşüncesi olan var. Veya işte birçok şey var. E, ne oluyor? Bütün bu süreç seni e, şeye sürüklüyor. Yani suni bir duruma sürüklüyor. Mesela eski alışveriş e, kültürümüze bakacak olursak internet yokken ne yapıyordun? Şehirdeki bir mağazaya gidiyordun. Onunla ilgili bisiklet alacaksın. Şehirde iki tane bisikletçi olur genelde veya kasabada neyse. Gidersin, en uygununu sana gözüne kestirdiğini alırsın. Eskiden de öyleydi işte, mahalledeki biriyle evleniyordun falan. En iyisiyle evlenmeye çalışıyorsun. Yani hani mesela e, iki kız kardeşin iki erkek kardeşle evlendiği falan durumlar bile oluyor yani. Hani orada çünkü Kapalı bir çevre. Bakıyorsun ya tamam hani olur bu deyip çok büyük beklenti olmadan evleniyorsun, devam ediyor. Ama şu anda sürekli olarak yeni birini görebiliyorsun. Yani bu adam doğru mu? Bu adam doğru mu? Mesela şimdi Zempati'nin konusu aslında. Zempati diye de kanalım var benim ama e, kısaca gireceğim. Özellikle yeni neslin, şu an yirmi beş yaş altı olan kesimin çok ciddi artık hani evliliği geçtim, sevgili olma, ciddi bir ilişki olma durumunda bile eksikliği var. Hepsi şikayetçi bu durumdan. Ama hiçbiri de şeye girmiyor mesela. Ee, o topa girmiyor. Niye? Çünkü on on beş tane bir flört lafı geçmiş. Flörtüm var, flörtüm var. Ya hacı flörtüm var da sonuçta mesela ben kesinlikle böyle bir şey kabul etmem. Benle güya e, bir yak-, samimiyet var ama başka biriyle de aynı samimiyet. Böyle şey olur mu ya? Ama oluyor işte, yeni nesil böyle mesela. Adam herkesle e, flört halinde. E sonuçta biriyle iş ciddi noktaya geçecekse diğer hepsini kesmen gerekiyor. O da işine gelmiyor. Ama o da ne oluyor? Mesela masada birçok yemek var. Bir yemeği tamamen yediğin zaman doyarsın ve sağlıklı olur. Miden bozulmaz. Ama sen bütün yemeklerden birer kaşık yersen ne yediğini anlamazsın. Muhtemelen doymazsın da. Çünkü tam yemiş olmuyorsun yemeği. Yani bir porsiyon etmiyor. Sen herkesten ufak tefek işte e, flörtleşme dediğimiz durumu yaşıyorsun. E, o bir, no, bir sonraki seviyeye gitmezse sen bunun nasıl olacağını anlayamıyorsun ki. Bir de sonuçta insan ilişkilerinde buluna buluna neyi ne dersen ne olacağını öyle öğreniyorsun. Yani bir miktar tecrübe durumu bu da. E şimdi sen bir sonraki adıma hiç kimseyle geçmediğin zaman ne fedakarlık yapman gerektiğini, na- nasıl olacağını falan bilmiyorsun. Mesela hani boşanmış kişilerin tekrar evlendiğindeki ilişkisi genelde iyi gider. Çünkü ilkinde neleri istemediğini öğrenmiş oluyor. Ona göre tekrar evleniyor. Yani daha temkinli evleniyor genelde. Şeyleri karıştırmayın. Yani dört beş kişiyle evlenip boşanmış tipleri karıştırmayın. Onlar yani genel olarak bir yaptığını tekrar <laughs> yapan hata, yani bir hatayı tekrarlayan insanlara ne dendiğini biliyorsunuz. O konuda çok karıştırmamak lazım. Videoyu da şu anda bitirsek olacak gibi. İkinci bir videoya gerek kalmadı gibi. Zempati'de belki bu durumu çekerim. Genç arkadaşların çünkü ciddi sorunu var. Ama bu durum e, yaşlılarda da var. Yani yaşlılarda mesela bizim nesil ve bizden bir önceki nesilde, yani şu an kırk ile otuz arasındaki nesilde e, çok ciddi bir boşanma oranı var. Bunun videosunu zaten çekmiştik.
Ama hani sevgililik durumunda da hani kesin bitecek şeklinde bir yaklaşım var. Arkadaşlar yani dediğim gibi bu insan ilişkisi de bir alışveriştir. Yani sen karşındaki kişinin beklentilerine bir miktar karşılık vermen gerekiyor. Onun da senin beklentilerine karşılık vermesi gerekiyor. En iyisi bunu otomatik sağlayan kişilerle birlikte olmak. Ama bunlara hiç dikkat edilmiyor. Yani şu anda biz şeye alıştık çünkü internetten siparişi verdik. Her ihtiyacımı karşılayan şey geldi. Ee, karşılamazsa bir sonraki modelde değiştiririm. Bunun bilincindeyim vesaire vesaire. Ama insan böyle bir şey değil. Yani değiştirdiğin zaman o diğer insanın başka kusurları olacak. Yani herkes full tamamen mükemmel olmuyor. Ayrıca mükemmel olan da sana niye kalsın mesela? Hani mesela iPhone'u düşünelim. iPhone en iyi telefon diye geçiyor. E ne oluyor? Şimdi kimse alamıyor. Niye? Çünkü değerli. Onun gibi. Yani sen tamam en mükemmel insan var. Sen onu e, hak edecek seviyede misin? O kişi seni niye seçsin? Mesela öyle bir durum da var. Yani o yüzden e, bu kaktüs de bu konuya özellikle seçildi. Dikenleri de olacak, şeyi de olacak. Gül muhabbeti yani birazcık. E, biraz olayı adım atmak, cesaretli davranmak ve sabırlı da olmak gerekiyor. Yani bu konularda insanlar çok zayıf maalesef. Benim gördüğüm kadarıyla her şey kendi istediği gibi olsun istiyor. Öyle bir şey yok. Yani bunun olabilecek olsa zaten hani çalışma hayatında bunlar yaşanırdı. Şimdi hiçbir yerde posta koyamayan adam ilişkisinde posta koymaya çalışıyor. Kadın erkek fark etmez. Yani bunlar hep oluyor. Sonuç olarak iki tarafında beklentisi var. Bu beklentiler çok artmış vaziyette günümüzde, dediğim gibi kolay ulaşabilmekten dolayı ve kolay tüketmekten dolayı, ama yani e, benim gözlemlediğim kadarıyla doğru insan hayatta bir veya iki kez bile çıkmayabilir karşınıza. O yüzden e, durumu iyi değerlendirmeniz lazım. Yoksa ben ne yaptım diye diye ağlaya ağlaya e, hayatınız geçer. Öyle diyeyim. Öyle de güzelce bitireyim. Kendinize dikkat edin. E, konuyla ilgili gerekirse ikinci bir video burada çekerim. Ama çekecek olursam muhtemelen Zempati kanalında olacak. Bu kanalı beğendiyseniz, bu tarz videoları beğendiyseniz de hem takip ediyorsunuz hem de paylaşın arkadaşlar. Bakın kanal henüz büyüme noktalarında. Benim de biraz hevesim gelmişken bunu hızlıca büyütelim. Yani yeni gelenlere özellikle söylüyorum. Eşe, dosta vesaire bunları birazcık e, göndermeye çalışalım. Çünkü e, az izlenince hevesim kırılıyor. Yani gidiyorum orada bir tane Call of oyunu oynuyorum yarım saat. Bundan çok izleniyor. Ayıp. Olmaz. Yani ben oyun videolarını azaltmayı istiyorum ama bu sizin de elinizde.
Buna dikkat edelim. Yani hani sadece beğenin, takip edin falan değil olay. Bunun bir şekilde daha fazla kişiye ulaşması gerekiyor. Bunu da yapacak kişi sizsiniz. Ben bununla uğraşamam. Kendinize dikkat edin. İlişkilerinizde de birazcık daha karşılıklı saygıya devam edin yani. Beklentileri karşılamaya çalışın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.